Gol var mı ekranlarına Transfer Dosyası programına hoş geldiniz. Eyüp Yıldız'la birlikte Galatasaray'ın gündemini konuşuyor olacağız. Şimdi aslında sıcak sıcak Paredes'ten başlamak istiyorum. Biliyorsun biz videosunu çektik.
Ve
Serdar Kelleci burada analizini yaptı. Sen de onunla ilgili haberler getirdiğini söyledin. Ben biraz spoiler vermiş oldum ama kalanı sende.
evet, bir kere Serdar'ı tebrik ediyorum. Çok güzel, çok öğretici bir video olmuş. Oyuncuyu her yanıyla, her yönüyle değerlendirmiş.
Hı hı.
Çok da güzel izlendi. Serdar'ın ağzına sağlık. Paredes, Renato Sanches'le beraber Galatasaray'ın orta sahasındaki opsiyonlarından biriydi. Fakat tabii oyuncunun çok agresif olması, rakibe ve hakeme dönük bazı böyle tavırlarının olması birazcık soru işareti oluşturuyordu. Açıkçası Renato Sanches'de de tabii sakatlık ve zorunlu satın alma problemi vardı.
Hı hı.
Ki oyuncu arasında en son Paredes noktasında karar kılındı.
Hı hı.
Okan Hoca'nın da bu transfere onay verdiği söyleniyor sevgili Büşra ve Galatasaray bu transferi bitirmeye çok yakın.
Hı hı.
Zaten Paris Saint-Germain'in oyuncuyla ilgili büyük bir beklentisi yok maddi anlamda.
Hı hı.
Aynı Icardi'de olduğu gibi geçen sezon.
Evet.
Artı Paredes konusunda da Galatasaray pazarlıklara başladı. Yani işin Paris Saint-Germain tarafı tamam gibi Paredes tarafında da çok büyük problemler yok.
Hı hı.
Ben bu transferin olumlu sonuçlanacağına inanıyorum.
Hı hı. Tamamdır. Zaten Paris Saint-Germain'le Galatasaray'ın Icardi'den olan öyle bir aralarında bir anlaşma zemini sağlanmıştı biliyorsun daha öncesinde. Yönetimler birbirlerini tanıyor Icardi'den kaynaklı. Arada bir muhabbet durumu var zaten diye düşünüyorum.
Tabii iyi ilişkiler var.
Aynen, ilişkileri iyi.
İkincisi de Paredes'i Icardi önerdi. Tabii Icardi kalacak mı gidecek mi onu da konuşacağız.
Hmm.
Paredes'i de Icardi önerdi. Onu da yine eklemiş olalım.
Icardi ile ilgili de Wanda Nara'nın hafta sonunda Arap kulüpleriyle, Suudi Arabistan kulüpleriyle görüşeceği yönünde haberler servis edildi. Ama biz işte birazcık daha Icardi'nin Galatasaray'a yönelik olduğunu, kararının aslında böyle devam etmekten yana olduğunu seninle konuşmuştuk. Ama tabii ki işin maddi boyutu çok farklı. O konuda senin var mıdır bir bilgin?
Şimdi yani Icardi'ye yapılan teklifin detayları ortaya çıkmaya başladı.
Hı hı.
3 yıl imza parasıyla beraber 100 milyon euro bir paradan bahsediliyor. Yani işin Paris Saint-Germain boyutu hariç.
Hı hı.
Bu çok büyük bir para. Yani Galatasaray'ın vereceği 3 yılda vereceği paranın çok çok üzerinde. Galatasaray'ın da 30 milyon euro gibi bir parayı gözden çıkarttığını biliyoruz. Arada 70 milyon euroluk bir fark var Büşra. Ama işte Icardi buna şu ana kadar evet demiş değil. Bu beni birazcık umutlandırıyor. Hatta birazcıktan fazla umutlandırıyor.
Hı hı.
Icardi ve Wanda Nara şu ana kadar bu kadar büyük bir fark olmasına rağmen evet demediler. Ben Icardi'nin hala da olumlu sonuçlanma ihtimali olduğunu düşünüyorum.
Ve
Çünkü yani Arapların para kozu varsa Galatasaray'ın da Şampiyonlar Ligi veya Avrupa Ligi artı Türkiye'deki o yaşantının biraz daha rahat ve özgür olması Icardi ve Wanda Nara'ya daha uygun olması gibi kozları var.
Şampiyonlar Ligi.
Bekleyip göreceğiz. Bugün Okan Buruk Türkiye Gazetesi'ne bir röportaj vermiş. %50 bizde kalacak demiş. Bence %55 Galatasaray'da kalacak. Gitmeme ihtimali yüksek görüyorum. Giderse de alternatifi belli bu arada.
Alternatifi kimdir?
Tabii Moussa Dembele ile birazdan konuşuruz. Galatasaray bitirme noktasına geldi ama Moussa Dembele Icardi'nin yanına düşünülen bir santrafor. Icardi olmazsa Memphis Depay ismi geçiyor. Memphis Depay, Moussa Dembele çok da güzel bir ikili olurlar diye de düşünüyorum. Çünkü birbirlerini tamamlayıcı özellikleri var. Onu zaten Serdar Kelleci çok güzel bir şekilde yine burada anlatır. Atletico Madrid'de iyi bir sezon geçirmeyen, daha önce de Galatasaray'ın teklif yapmış olduğu Hollandalı futbolcu Memphis Depay, Icardi'nin alternatifi olarak şu an gündemde değerli dinleyenler, izleyenler, özür dilerim. Radyoculuktan kalma bir alışkanlık. Ben açıkçası tabii ki de ilk tercihim Icardi ama olmuyorsa Memphis Depay'ı da güçlü bir alternatif olarak görüyorum.
Evet, listede birbirinin muadili olan oyuncular var sürekli diyelim. Geleceklerden ziyade bir de gideceklerden aslında Mustafa Muhammed'in opsiyonunu kullandı Nantes kulübü. 5.75 milyon euroya oradaki opsiyonu kullandı ve oyuncu Nantes forması giyecek. Galatasaray'ın buradan 5.75 milyon euroluk bir geliri var. Başka gidecek oyuncular var mı?
Şimdi Morutan'ı Pisa kulübü istiyor. %50'sine 3,5 milyon euro teklif etti. Bir de Salernitana'nın teklifi var Morutan'a. Onlar da Erik Botheim'ı verip, bir ara biliyorsun Galatasaray'ın gündemindeydi. Üzerine bir miktar daha para vermeye de sıcak bakıyorlarmış artık. Morutan'ı almak istiyorlar. Okan Hoca ve Galatasaray yönetimi şu konuda net. 5,5 milyon euro Morutan'ın Galatasaray'a maliyeti var. Aşağı yukarı bu parayı almadan satışa sıcak bakmıyorlar. En kötü Galatasaray eğer kimse bu parayı vermezse onu sezon başı kampında deneyecek.
Görecek, deneyecek.
Ondan sonra kiralama yoluna gidebilir. Ama yani böyle 2'ye bırakalım, 3'e bırakalım düşüncesinde değil Galatasaray. Cicaldau için ise Cicaldau, Luyindama bu isimler için ise zarar etmeden çıkış yolu arıyor. Hiç düşünülmeyen futbolcular diyebiliriz.
Peki şimdi bir de Nelson ve Boey var. Galatasaray'ın büyük gelir beklediği oyunculardan ikisi bunlar. Burada Nelson'a ne kadarlık bir teklif geldiği hep yazılıyor, konuşuluyor. Galatasaray'ın göndermeye %100 niyeti var mı yok mu? Aynı şekilde Boey'i de soracağım. Yani son gelişmeler.
Yani Erden Timur da açıkladı. Satmaya hazır. Yani şöyle hazır. 15, 17, 18 bu tarz rakamlara değil ama net 25 milyon euro veren bir kulüp çıkarsa Galatasaray Boey ve Nelson'u satmaya hazır. Sacha Boey giderse orada tabii farklı farklı isimler var, alternatifler var. Dubois ile ilgili bir gelişme var. Burada Dubois'u aktaralım. Bitmeye yakın bir transferinde altını çizelim. Dubois Galatasaray'da oynayamadığı için ayrılmak istiyor değerli izleyenler. Artı Galatasaray kulübü de onun temposundan Okan Hoca özellikle memnun olmadığı için Dubois'la Yollar ayrılma noktasında ve alternatifi de Rennes'den teklif almış Fransa'da.
Nereye? Hı hı.
Rennes kulübü Dubois'a teklif yapmış. Alternatifi ise Mert Müldür. Galatasaray hem 8+3 kuralı anlamında Mert'e sıcak bakıyor hem de Mert yeri geldiğinde sol beke de atabildiğim bir futbolcu.
Hı hı. Hı, anladım.
Geçen sene biliyorsun Dubois'u çok maçta sol beke atmak zorunda kaldı Galatasaray.
Hı hı.
Sakatlığını da atlatmış. Mert için harekete geçti. Mert'teki detayı verelim. Mert Galatasaray evet dedi değerli izleyenler. Bu dün akşam yaşanan bir gelişme. Fakat Sassuolo ile pazarlıklar devam ediyor.
Kulübüyle pazarlık halinde Galatasaray.
Evet.
<clears throat> O zaman Paredes için, Dembele için ve Mert Müldür için Galatasaray'ın büyük mesafe kat ettiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda yine gidecek oyunculardan zaten Mustafa Muhammed'in opsiyonu kullanıldı. Morutan ve Cicaldau'da ise teklifler var. Aynı şekilde Dubois'da da öyle.
Dembele'de şöyle bir çözüm üretilmiş.
Hı hı.
Dembele'de bir detay verelim. Dembele 5 milyon euroyu bulan bir ücret istiyordu.
Hı hı.
Galatasaray bu ücretin fazla olduğunu söyledi. 2 yıllık bir kontrat önermişti Galatasaray.
Hı hı.
Şöyle çözülecek duyduğum kadarıyla. Galatasaray kontrat süresini 3'e çıkartacak. Dembele de benim tahminimce 3,5-4 milyon euroyu bulan bir evet ücrete evet diyecek.
Yıllık ücret.
Zaten Fransa'da bunun yarısı kadar kazanıyordu. Yani Fransa'daki o vergi sisteminden dolayı Galatasaray'da daha fazla para kazanmış olacak hem de uzun bir kontrat almış olacak.
Hı hı.
Dembele, Paredes, Mert Müldür bu üç isme okey verilmiş durumda. Gelmeye çok yakın. Bir isim daha var.
Hı hı.
Onu da söyleyelim. Alex Sandro çok taraftarların istediği bir oyuncu değil.
Evet.
Neden? Hücumcu bek değil. Yani evet savunması çok iyi ama hücum aksiyonlarındaki katkısı birazcık sınırlı.
Savunma.
Bu anlamda biraz Galatasaraylılar tereddüt ediyor.
Hı hı.
Okan Hoca da aslında benim duyduğum kadarıyla tereddütlü Alex Sandro konusunda. Ama Alex Sandro Juventus'un göndermek istediği bir futbolcu.
Hı hı.
Yeni sözleşme yaptılar diyecekler. Öyle değilmiş arkadaşlar. Belirli bir oynama sayısına ve süresine ulaştığı için kontratı otomatik uzamış.
Uzamış. Hı.
Evet, Juventus'ta şu an aynı Galatasaray'ın Dubois'u göndermek istediği gibi Alex Sandro'yu göndermek istiyor. Alex Sandro'yla da Galatasaray temas halinde. Okan Hoca diğer alternatifler olmazsa Alex Sandro'ya evet diyebilir.
Peki o zaman gerçekten böyle hızlı gelişmeler oluyor Galatasaray'da. İsimler böyle bir anda birkaç tane oldu ve netleşen isimlerin sayısı da 3'e 4'e çıktı diyelim. Tabii ki de daha belirsiz olan bir Icardi var. Orada işin içine Arap kulüpleri dahil olduğu için o biraz daha uzayacağa benziyor. Zordur. Zor olduğu belli. O transferin devamlılığının diyelim. Sizler de bu transferlerle ilgili ya da diğer isimlerle ilgili yorumlarınızı bize yazabilirsiniz. Sizce gelir mi? Geldiğinde katkı sağlar mı? Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Evet, yani mutlaka eleştirilerinizi, yorumlarınızı videonun altında bırakın değerli izleyenler. Artı beğeni çok önemli. Sizlerden rekor beğeni bekliyoruz sevgili Büşra'yla. Lütfen gol var mı ve bize destek olun.